Sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı siz boğalar için karıştırıyoruz. Arkadaşlar şu kamerayı düzelttim şöyle. Bakalım kartlarımız bugün bizlere siz boğalar için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili boğalar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Tılsım dörtlüsü, dünya kartı, tılsımların ikilisi, kule kartı, iki kart geldi arkadaşlar. Şifalanma ve imparator kartı. Şimdi arkadaşlar tılsımlar sizi temsil ediyor. Bunu belirterek başlamak istiyorum ki toprak element burçlarından bir tanesisiniz. Bir adım atma korkusu var şu anda içinizde diyor tılsımların dörtlüsü. Aslında diyor ki dünya kartı, bu adımı attığınızda bu korkunuzu yendiğinizde çok güzel gelişmeleriniz var. Bakın kısır döngü bitiyor. Yani bu kısır döngünün bitmemesinin nedeni sizin yaşadığınız kararsızlık, adım atamamak korkunuz diyor. Ve kule kartı diyor ki hani o çok korktuğunuz senaryo gerçekleşse bile aslında bununla beraber bir şifalanma da yaşayacaksınız. Yani en kötü durum arkadaşlar kararsızlık yaşamanız diyor kartlarımız bizlere. Bir şeyin sonucunun ne kadar kötü olduğunu düşünürseniz de düşünün, adım atın. Çünkü kule kartı akabinde yıldız kartı geldi. Yani dibi görseniz bile arkadaşlar bu dip aslında sizin artık yükselişe geçeceğinizi müjdeleyen bir dip diyor arkadaşlar. Bakın imparator kartı. Hem bir şifalanma sürecine gireceksiniz. Böyle korkularınızı atacaksınız, özgüveniniz yükselecek. Hem de bir kontrol altına alma, düzen sağlama durumu olacak. Bu durumla ilgili diyor kartlarımız bizlere. Arkadaşlar şunu, hani en kötü karar kararsızlıktan bile iyidir derler ya, bu tam olarak öyle bir şey oldu arkadaşlar. Yani bir şeyin sonucunun ne kadar kötü olacağını düşünürseniz de düşünün, aslında yaşayacağınız şeyin korktuğunuz kadar olmadığını söyle. Bakın kişinin yüz ifadesine dikkat edin arkadaşlar. Bir korku var. Yani aslında bu senaryoyu düşünüyor. Bu yıkım senaryosunu düşünüyor. Ama diyor ki yıldız kartı aslında hiç de düşündüğü gibi olmayacak diyor. Çünkü şifalanmaya girecek bu kişi süreç olarak. Kart çekelim sizler için. Bir kararsızlık yaşadığınız durum var arkadaşlar. Adım atmanız gerekiyor. Kararsızlıktan çıkmanız gerekiyor diyor kartlarımız bizlere.
Kılıç altılısı, değnek beşlisi, ölüm kartı, kılıçların yedilisi ve tılsımların yedilisi. Şimdi çalışan boğa burçları. Böyle işinizde şu sıralar bir sorun olabilir, bir mücadele içerisinde olabilirsiniz biri veya birilerine karşı. Bakın bir hilebaz, arkadan iş çeviren, nankör insan veya insanlar var arkadaşlar. Ve ölüm kartı merkez kart olarak çıktı. Yani artık bu bitiş, bu süreç bitecek arkadaşlar. Değişim, dönüşüm başlıyor sizler için. Bakın diyorsunuz ki ben işime çok emek verdim. Çok tohum ektim. Yani tam böyle bir şeyden emeğin karşılığını almaya başladığım zamanlarda bırakıp gitmek istemiyorum diyorsunuz. Ama biri veya birileriyle de bir mücadele içerisine girdiniz veya girebilirsiniz arkadaşlar. Etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Özellikle de çalışan boğa burçları. Kart çekelim sizler için. Kılıçların dörtlüsü, güneş kartı, kılıç kralı, kılıç ası, kupa kraliçesi, kılıçların beşlisi, kılıç ikilisi, kader çarkı, araba kartı ve büyücü kartı. Evet sevgili boğa burçları, yorumlamaya başlayalım. Şimdi sizden gizlenen bir şey var arkadaşlar. Bakın kılıçların dörtlüsü diyor ki geçmişteki birinden bir şey duyacaksınız. Bu sizden saklanan bir şey arkadaşlar. Ve bu kişi arkadaşlar bunu bilerek, yani aslında bir şeyleri biliyormuş. Yani sırrı saklayan kişi bu değil arkadaşlar. Ama bu bir şeyleri biliyor ve sizden saklıyormuş. Ve hani siz bu kişiye karşı böyle bir ikilemde kalacaksınız. Neden söylemedi, neden uyarmadı gibi. Ama güneş kartı diyor ki içiniz rahat olsun. Çünkü bu ortaya çıkacak sırla beraber, kulağınıza gelecek lafla beraber aslında siz bir yükünüzden kurtulacaksınız diyor. Ve kılıç kraliçesine kadar çarkı geldi. Soğuk baktığınız bir olay gelişecek arkadaşlar. Bir güzel olay gelişecek. Yani bu şans, bir fırsat arkadaşlar. Siz bunun olacağını düşünmüyorsunuz ama olacak diyor kılıç kralı. Ve kılıç ası üzerine araba kartı. Ailecek uğraştığınız bir problemden bu dönemde kurtulacaksınız arkadaşlar. Ya size verilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde bir yükünüzden kurtulacaksınız diyor kartlarımız bizlere.
Kupa kraliçesi üzerine büyücü kartı geldi. Arkadaşlar siz hayatınız için bir adım atıyorsunuz. Bakın kader çarkı, araba kartı ve büyücü kartı. Yani atacağınız adım her neyse arkadaşlar kadersel bir çizgi olacak sizler için. Ve kupa kraliçesi. Sizin bu niyetinizi bilen bir kadın var. Bu kadın anneniz, babaanneniz, anneanneniz veya sizi çokça seven bir kadın. Ve bu kadın sizin için çokça dua ediyor arkadaşlar. Hayalinizin gerçekleşmesi için, bu adımı atmanız için çokça dua alıyorsunuz bu kadından. Dediğim gibi bir adım atacaksınız. Bu bir hayalinizi gerçekleştirmek olabilir. Kendi işinizi kurmak olabilir. Bir atama olabilir arkadaşlar. Her neyse bakın bir hayatınıza yeni bir adım atılıyor. Bir seçim yapıyorsunuz. Bir adım atıyorsunuz ve bu atacağınız adım hayatınızın kadersel çizgisi oluyor arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ama geçmişteki birisinin sizden sakladığı bir şey var. Bu ortaya çıkacak bu dönemde. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bu bir kolektif okuma. Hepsi size uymayabilir. Siz size uyanı alacaksınız. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek diyelim. Tekrar niyet edelim. Tılsımların sekizdisi. Arkadaşlar tılsımlar sizin kartlarınız. Bolca kartlarınızı verdi bu okumada. Şimdi kılıç 8, özür dilerim. Tılsım sekizlisi, değnek onlusu, kupa yedilisi, kupa onlusu ve kupaların altılısı. Şimdi çalışan boğa burçları. Arkadaşlar az önceki de çalışmaya niyet çıktı. Hani ikisi ayrı niyetler, yani ayrı okumalar arkadaşlar. O size uyabilir, bu size uymayabilir, bu size uyabilir. Öncekiler size uymayabilir. Hangisiyle olumlandıysanız onu alın arkadaşlar. Şimdi çalışan boğa burçları çok yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Çok fazla sorumluluk almışsınız ama çalışırken de arkadaşlar bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Hani bu emeklerinizin karşılığını alıp alamamayla ilgili olabilir. Çünkü düşünceli bir şekilde çok çalışıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki hani artık kendime zaman dahi ayıramıyorum. O derece yoğun bir çalışma var ve bu durum sizi düşündürtüyor arkadaşlar. Ama diyor ki kupaların onlusu, verdiğiniz emeğin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Bakın kupaların altısı. Bir kişi size hak ettiğiniz bir şey verecek arkadaşlar. Bu bir terfi olabilir, bir projede liderlik yapma olabilir, bir sınavsa arkadaşlar bir kazanma olabilir. Çünkü böyle tükenmiş, bunalmış, artık hani bitsin gitsin istiyorum dediğiniz bir durum yaşayacaksınız. Ama bunun sonucu güzel arkadaşlar. Çünkü hak ettiğinizi veriyor. Evet sevgili boğa burçlarım, aklınızdaki kişinin niyetine 5 kart çekelim. Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı? Size karşı duyguları var mı?
Tılsım üçlüsü, Kupa sekizlisi, Kılıç kraliçesi, Ay kartı, Değnek dörtlüsü. Bir de duygu kartı çekelim. Basiretsizlik. Arkadaşlar şimdi bu kişiyle daha önce yolunuz kesişmiş olabilir, platonik bir aşk olabilir. Kendinize göre alın arkadaşlar, kendinize göre yorumlayın. Şimdi arkadaşlar ben bu aklınızdaki kişinin niyetini çektim. Onun ağzından okuyacağım size, yorum yapacağım. Şimdi bu kişi arkadaşlar çok işine düşkün biri. Yine bu kişi de toprak burcundan bir kişi olabilir arkadaşlar. Ve mantıkçı bir insan. Hani diyor ki benim duygularım bir insana karşı ne kadar yoğun olursa olsun bu kişiyle aramda mantıksal bir uyum yoksa ben çeker giderim diyen biri. Ve dediğim de dedik bir arkadaşlar. Bakın belirsizlikler var sizinle ilgili bu kişinin aklında diyor ay kartı. Ve bu belirsizlikler arkadaşlar onu çok düşündürtüyor. Kılıç kraliçesi kılıcını kaldırmış. Yani ki kılıçlar arkadaşlar mücadeleyi, düşünceyi temsil ederler. Yani bazı durumlar bu kişinin aklını karıştırıyor. Belki de bu durumda olmanızın, ayrılmanızın veya durumunuz nasılsa arkadaşlar bu kişinin sizden uzaklaşmasına neden olan durum da budur arkadaşlar. Sizinle ilgili bazı durumların bu kişinin bu kişide böyle bir tereddüt yaratması, kafa karışıklığı yaratması, korku yaratması. Ama diyor ki değneklerin dörtlüsü aslında bu kişinin niyeti size varmış, yani ciddiymiş size karşı. Ve bu kişi arkadaşlar kendini hep böyle şanssız hissediyor. Hani neden karşıma çıkan insanlarla mantıksal olarak bir uyum içerisinde olamıyorum veya bu kişilerde tam her şey yoluna girecekken bir şeyler ters gidiyor diye böyle kendini şanssız da hissediyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Bakalım bir adım atacak mı? Bir kart çekelim. Bu kişinin size karşı niyeti var ama arkadaşlar dediğim gibi mantık olarak aklını karıştırdığı bazı durumlar var. Bakın değnek yedilisi. Bir mücadele içerisinde cesaretli bir insan ama dediğim gibi mantık ve duyguları arasında da sıkışan bir insan bu kişi arkadaşlar. Evet sevgili boğa burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.